Dizimiz sezon finaliyle ekranlara kısa bir ara verirken izleyicilere duygusal bir veda sahnesi bırakıyor. Devran ve Azize'nin kalpleri ısıtan uyumu bir süreliğine gözlerden uzak kalacak. Ancak bu bir son değil. Sadece kısa bir ara. Eylül ayında kaldığımız yerden değil, daha da güçlü bir şekilde geri dönüyoruz. Her türlü zorluğa rağmen Devran ve Azize'nin birbirinden vazgeçmeyen hikayesi yeniden filizlenmeye hazırlanıyor. Saatler 04.47'yi gösterdiğinde Meryem ve Peri'nin karanlık geçmişi ve sakladıkları sırlar onları beklenmedik bedellerle yüz yüze bırakacak. Azize boşanma konusunda ne kadar kararlı görünse de Devran'ın yaşadığı büyük sarsıntı onun yüreğine dokunacak ve sonunda boşanma gerçekleşmeyecek. Yeni sezon Devran ve Azize'nin düğün hazırlıklarıyla başlayacak. Dakikalar 01.08'e yaklaştığında ise Meryem bu kez Fırat'la yeni bir yola çıkmanın eşiğinde olacak. Ama bu yeni ilişki Fırat ile Devran arasında sert bir çatışmanın da fitilini ateşleyecek. Öte yandan Azize içindeki annelik duygusuyla ilk kez yüzleşecek ve kalbinin sesini dinleyerek bambaşka bir yönünü keşfedecek. Yeni sezonda sizi daha büyük sürprizler, derin duygular ve unutulmaz anlar bekliyor. Bizi takipte kalın.